Bakalım Elif ödevlerini yapmış mı Bücür? Aa, Elif? Elif kitapları burada, kendisi nerede? Elif Sinem. Anneciğim ben sana ödev yap demedim mi? Aa, gelmiş burada yatıyor şaşkın. Elif Sinem ben sana ödev yapmanı söylemedim mi anneciğim?
Anne ben çok hastayım.
Elif Sinem ne hastası anneciğim, ödevlerini yapmalısın ya. Bakacağım hasta mısın? Hani yok, ateşin falan yok, ne hastası?
Boğazım çok ağrıyor.
Hayır, gayet iyisin. Elif hadi bakayım bari şu hikayeyi oku yattığın yerde.
Hayır ben hastayım.
Anneciğim şu hikayeyi okur musun?
Hayır ben hastayım.
Ama hasta değilsin Elif Sinem. Yattığın yerde bunu okuyabilirsin.
Hayır.
Ya ama Elif Sinem böyle olmaz ki. Telefona nasıl bakıyorsun? Telefona bakacağına kitaba bakacaksın.
Anne gözüm ağrıyor.
Gözün ağrıyor. Telefona bakarken ağrımıyor mu Elif?
Ağrımıyor.
Tam telefonu da ver o zaman. Madem hastasın yat uyu dinlen o zaman, olur mu? Ver şunu. Elif ver dedim. Aa, yaramaz kız, şunun yaptığına bak. Al bakalım şu kitabı. Buraya koyuyorum. Ben geldiğimde birkaç sayfa okumuş ol, tamam mı?
Ya.
Bak Elif. Aa, yaramaz seni. Bir de tuttu kitabı arkaya attı ya. Elif Sinem. Bak geldiğimde o kitabı okumuş olacaksın ona göre.
Okumayacağım. Ay nasıl ateşim çıkabilir? Gerçekten de ateşim yok. Buldum. Gel bakalım battaniye. Şimdi ateşim yükseldi. Geri yerime geçeyim. Annemi çağırayım hemen. Anne! Anne! Anne!
Elif ne oldu?
Gerçek ateşim var.
Anneciğim ateşin yok. Kitap nerede?
Bak bak.
Allah Allah Elif. Aha, ateşi var gerçekten. Hii, anneciğim sen doğruyu mu söylüyordun? Anneciğim ateşin olduğu için üşüyorsun. Hemen babanı çağırayım, hastaneye gidelim, tamam mı anneciğim? Bekle burada. Elif şurup getireyim de iç anneciğim, hastaneye gitmemize gerek kalmaz. Ama anneciğim şurup içersen ateşin düşer. Bak dudakların da kıpkırmızı oldu.
Hayır.
Bak o zaman hastaneye gidiyoruz ha, ona göre.
Olur.
Hastaneye gitmeyi istiyor musun? Tamam o zaman Murat. Murat yetiş yetiş gel.
Efendim? Ne oldu?
Elif Sinem ateşlendi ya. Hastaneye götürelim. Şurup içmeye ikna edersen eğer hastaneye gitmemize gerek kalmaz.
Elif Sinem şunu biçer misin?
İçmem, içmem, içmem.
Anneciğim şurup içersen hastaneye gitmeyiz ateş.
İçmem.
Murat tam o zaman hastaneye gidiyoruz hadi.
Şunu alayım şunu götür.
Aa Elif sen hasta falan değilsin, gülüyorsun sen. Ama ateşi de var.
Dur dur.
Neyse.
Dur ben buna bir iğne vurdurayım ondan sonra.
Hayır, hayır.
Yok yok tamam gel gel, iğne miğne yok, gel tamam.
Tamam tamam iğne vurdurmayacağım, iğne vurdurmayacağım. Geç tamam hadi.
Doktora gideceğiz tamam, hadi kalk.
Hadi gel.
Hemen montunu giy. Kaçma buraya gel, iğne yok. Bak Elif şurup içmiyorsun, doktora da gitmiyorsun, gel buraya.
Tamam gel gel.
Hani hastaydın sen? Nasıl böyle koşabiliyorsun? Hadi gel bakayım buraya. Hemen montunu veriyorum. Gel bakayım. Giy bakayım şu montunu. Hemen doktora gidiyoruz hadi.
Ver şunu ben tutayım.
Yaramaz seni. Şunu da giy.
Elif sen hasta mısın değil misin? Ateşi de var, nasıl oluyor ya? Tamam.
Tamam tamam gel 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 gel.
Yok yok gel buraya gel, tamam gel. Elif Sinem gel. Anneciğim ateşin var, ihmal edemeyiz, gel buraya çabuk hadi.
Ya anne ya.
Bak hadi yürü bakayım, gidiyoruz hastaneye. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Hadi Elif hemen hastaneye gidiyoruz.
Anne.
Ya bir anda çıktı ateşi, nasıl oldu? Biraz önce kitap oku dediğimde ateşi falan yoktu.
Benim aslında iğneyi vurdurmam lazım buna. Tamam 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 iğne vurdurmayacağım.
Yok yok dur dur tamam doktora gidiyoruz tamam.
Tamam tamam iğne vurdurmayacağım.
Ya şurup içirecek doktor. Sen bizden içmiyorsun, şurup içirecek. Onun şurubu daha tatlı. Hadi yat bakalım orada. Kapat kapat hadi gidiyoruz.
Hayır.
Elif arabada da kitap var, okur musun?
Hayır, hayır.
Elif ne oldu?
İğne ya.
İğne yapmayacaklar Elif Sinem, şurup içmedi.
Babam niye diyor? Sessizce sana söyledi. Sen de böyle yaptın. Gördüm gözlerimle.
Murat sen öyle mi dedin? Ben öyle mi yaptım?
Evet.
Elif doktora gideceğiz, onun tatlı şurubundan içeceksin, ateşin düşecek, sonra da ödevlerini yapıp kitabını okuyacaksın.
Hayır.
Ne hayır Elif Sinem? Aa ödev yapmayı istemiyor, yaramazlığa bak, yaptığına bak ya. Ne yapsak acaba Murat biz bunu ya? Ne yapsak acaba biz bunu böyle ceza olarak?
Bir tane iğneyi vurduralım.
Ne? Hayır.
Murat niye iğne vurduralım diyorsun ya?
Ya
Ben kaç.
Aa yok hayır Elif saçmalama, tamam gel gel tamam gel.
ne yapacağım? Tamam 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 gel gel.
Yaramaz seni. Araba hareket ederken kapı açılmaz. Murat kapıları kilitle. Heh, tamam. Bak sonunda hastaneye geldik. Elif anneciğim ama niye böyle yapıyorsun? Şurup içmiyorsun, ödev yapmıyorsun. Ateşin de yükseldi. Mecbur gideceğiz hastaneye, geldik. Bak geldik.
Ateşim yok bak.
Ateşin yok mu? Aa ateşi düşmüş Murat. Olsun.
Olsun biz bir iğne vurduralım yine de.
Olsun geldik, ta buraya geldik. Yok ya iğne vurdurmayacağız anneciğim. Doktor bir muayene etsin. Sen niye yükselmiş bir bakalım. Hadi uslu uslu bekle bakalım. Bak sonunda geldik çocuk acile. Elif. <laughs> Surata bak Allah aşkına ya. Ta buraya gelmişiz anneciğim, mecbur muayene olacaksın. Boşa mızmızlanma. Gel bakalım. Aa Elif nereye kaçıyorsun Elif? Elif muayene olacaksın, gel buraya. Murat Elif Sinem kaçtı. Buraya gel dedim. Elif hemen bir tane doktor baksın, tatlı şurup verecek sana, gel buraya. Hani sen hastaydın? Yaramaz seni. Aa kaçtı gitti, şuna bak. Kız gel buraya kız. Kız kaçma, oralara gitme Elif, araba çıkar. Eyvah eyvah Elif'in yaptığına bak. Sen hasta falan değilsin değil mi? Ama olsun, seni yine de doktora götüreceğim, buraya gel. Elif burası çok tehlikeli, burada koşulmaz. Murat yakala geliyor. Elif Sinem arabalar geliyor, çıkma oralara. Elif kaçtı ya. Kızım iğne olmayacaksın, gel buraya. Aa gitti kayboldu Murat. Elif Sinem. Elif. Elif buraya gel. Murat iğne olmayacak, söyle şuna. Elif gel dedim.
Vurduracağım gel.
Tamam eve gidiyoruz gel hadi tamam gel. Gel eve gidiyoruz gel. Sen hasta değilsin belli böyle koşturduğuna göre buraya gel.
Bizi kandırdı mı acaba ya?
Tamam gel dedim ya. Elif hadi gel dedim. Murat gelmiyor ne yapacağız?
Bizi kandırdı mı ne?
Ne yapsak? Hadi binelim arabaya biz gidelim o mecbur gelir.
İyi hadi gel gidelim gidelim.
Hadi gel. Eve gidiyoruz tamam gel hadi eve gidiyoruz tamam gel. Hadi gel. Elif ya of ya Elif ne yapıyorsun ya? Yakaladın mı Murat? Yakala yakala yakala. Hayır ta buraya geldiğine göre mecbur doktora görüneceksin gel buraya. Elif ya binmesin geri Murat doktora görünmeyecek mi bu çocuk ya?
Vallahi bilmiyorum, bu kandırıyor herhalde bizi ya.
Bakayım ateşine bir tane bakayım ben.
Sen babam mı zaten?
Bakayım ateşine tamam ateşine bakacağım gel kaçma buraya. Buraya gel ateşine bakacağım yaklaş. Elif ateşine bakacağım gel buraya. Anneciğim ateşin yoksa eve gideceğiz gel bakayım. Murat ateşi falan yok bunun. Korkusundan kaçıyor bu. Olsun yine de gel bir tane yukarı çıkalım doktora bir görün gel. Murat ayakkabılarını çıkardı ya. Ne yapacağız?
İyi tamam ben gideyim iğneyi alayım geleyim de burada vurdur o zaman. Doktoru buraya çağır.
Sen doktor hemşireyi buraya getir tamam mı Murat?
Hemen ben hemşire çağırayım buraya.
Bak ya ne yapıyor içinde geziyor arabanın. Elif. Ay kapıyı da kilitledi baban. Murat anahtarı ver.
Ben doktoru alıp
Yok ben onu ikna edeceğim çıkacağız yukarı mecbur. Gel bakayım buraya. Elif kaçma bak geri arkaya kaçıyor yaptığına bak yaramaz kız. Elif dedim buraya gel ya. Ya niye böyle yapıyorsun Elif Sinem ya? Hadi anneciğim gel bir tane görünelim bir şey yapmayacak iğne yapmayacak hadi gel.
Hayır.
Kızım iğne yapmayacak gelsene.
Hayır.
Tamam o zaman yukarıda kantinden bir şeyler alalım hadi.
Hayır.
Hadi kantinden bir şeyler alalım.
Ayakkabımı çıkardım.
Tamam giy de gel hadi. Elif buraya gel kızım yine niye kaçıyorsun ya Elif Sinem? Ya Elif o toprakta koşulmaz buraya gel. Yaptığı hareketlere bak. Sen hasta değilsin anladım tamam kantine gidiyoruz. Bak yukarıda kantinde çok güzel şeyler varmış. Niye böyle yapıyorsun Elif? Hadi gidelim anneciğim.
biraz sonra İğneyi falan.
Yok yok biz yukarıya kantine çıkacağız. Biz yukarı kantine çıkacağız.
Ha tamam iğne falan vurmayacağız.
Hadi gel.
Gel tamam.
Hadi gel.
Gel gel.
Elif. Ya yine kaçtı ya. Elif Sinem. Ya of ya. Bu hasta falan değil. Bizi boşu boşuna hastaneye getirdi ya. Gel bakalım yaramaz seni. Geç. Asansöre bineceğiz. Oradan da yukarıya çıkacağız. Bir tane doktora görüneceksin tamam mı? En azından baksın bir tane anneciğim ateşine ya. Biz düşük diyoruz ama belki ateşin vardır ya.
Ay o yerinden ya.
Sen ödev yapmamak için mi yaptın bunu? Yakala Murat kaçıyor bu ya.
Doktor aşağı gelecek şimdi burada yakalarım.
Aa. Yok bir tane doktora görün iğne vurmayacak. Bak ateşin yokmuş gel.
Tamam serum taksın yine serum taksın.
Yok ya serum da takmaz bu yaramaza ya gel.
Ne? Serum şöyle kolundan takılıyor ya.
Elif Sinem bir tane muayene olacaksın Elif.
Serum takılıyor ya.
Bu hasta falan değil biliyor musun? Bizi buraya ta buraya getirdi bizi. Senin ateşin nasıl yükseldi?
Doğruyu söyle bize çabuk.
Battaniyeyi kafamın üstüne attım. Evet.
Gördün mü bize var ya.
O zaman iğne olmayı hak ettin. Hadi kaç. Hadi kaç asansörde. Hii, kapı açılacak zamanı buldu. Buraya gel. Eyvah eyvah kaçtı yine ya.
Acil bu tarafta, buraya gel dedim sana, yaramazlık yapma. Tamam gel hadi kantine gidiyoruz, gel ver eline. Hadi gel kantinden bir şeyler alalım.
Tost mu yiyeceğiz?
Doktora bir tane görünelim yine de, tamam mı? Hadi gidiyoruz. Bir tane görün.
Battaniyeyi çekmiş tepesine, ateşini yükseltmiş.
Doktora diyeceğim böyle ateşini yükseltmiş. Belki gerçekten vardır, bir baksın, tamam mı anneciğim? Hadi gel bakalım. Elif Sinem gel bakayım, burada serum olacak, gel. Doktor serum dedi, buraya gel, kaçtı yine, eyvah. Murat yakala. Murat yakala dedim. Elif buraya gel. Eyvah eyvah yine kaçtı. Ne yapacağız biz bu yaramazla ya?
Vurduracak ya bir tane.
Tamam ya tamam, sen hasta falan değilsin, anladık, buraya gel.
Zehra bir tane iğne vurduracak. Niye kaçıyorsun?
Ya bir tane iğne vurduralım dedik, görüyor musun kaçtı. Bu hasta falan değil Murat, eve gidiyoruz, yürü. <laughs> Elif gel buraya. Yaramaz seni. Asansör geldi. Bu hasta falan değil Murat, anlaşıldı.
Allah. He
Sana ceza olarak bir kitabı bitireceksin.
Ne?
İki ödevlerini bitireceksin. Üç test kitabından 20 sayfa yapacaksın. Bu da sana ceza. Tabii bizi hastaneye getirdin, kovalamacı oynattın burada.
doktor da iğne yazdı yani buna. Bir tane iğne vurulacaktı sadece.
Bak şimdi bak, orada bekleyecekler bizi.
He, iğne vurulacaktı.
Yaramaz seni. Bu hasta falan değil. Baksana ya, hiçbir şey yok bunun. Yaramaz, eve gidiyoruz. Ödevlerini yapsın en iyisi mi? Sana ceza. Hadi geç.
Giy şunu, giy soğuk.
Giy, gerçekten hastalanacaksın bak. Kurtuldun iğneden. Hadi yine iyisin.
<laughs>
Diyor hemen hastanedeyiz, hemen hemen. <laughs>
<laughs>